Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin Zümrüt Tepelerinden Kalak Makalesi. Bulunduğu yer ve olduğu halden sıkılma, içinde bulunduğu kafesten sıkılma ve esaretten rahatsızlık duyma hali diyeceğimiz kalak, abidin cennete olan iştiyakının ötesinde, arifin marifet hislerinden daha derince ve muhibbin sabrını yakıp kül eden öyle bir kara sevdadır ki, bu sevdaya tutulan salikin kalbinin ufuklarında sürekli vuslat şuaları çakar durur ve sinesi her zaman ve rıdvanun minallahi ekber, yani Allah'ın hoşnutluğu en büyük olandır mülahazasıyla atar. Seyyidina Hazreti Musa vuslat arzusuyla sabrın yanıp kül olduğu böyle bir kalak faslını ve aceltü ileyke rabbi literda, rızanı hedefleyerek sana ulaşmak için acele ettim sözleriyle ifade eder ve şevk konsantrasyonu içinde bulunan helecan, heyecan ve iştiyak fevkaladesini dile getirir. Bir de mecazi aşklarda mahbubun başkaları tarafından da sevilebileceği endişesiyle meydana gelen kalak vardır ki, Cami onu her ki guyet aşıkam ateş fütet der canı men, zanki mi tersem ki başet aşıkı cananı men. Yani biri aşığım deyince canıma ateş düşer. Zira korkarım o benim cananıma aşıktır sözleriyle ifade eder. Kalak adına böyle bir mülahaza tasavvuf düşüncesindeki kalakla karıştırılmamalıdır. Bu yolun acısı da tatlısı da ondandır ve onun içindir. Bundan dolayı da hak yolcusunun duyduğu her acı şeker şerbet, hissettiği lezzetler de aynı Kevser'dir. Şevk ve iştiyak sabır sınırlarını zorlamaya başladığı andan itibaren gönülde vuslat arzusundan başka ne varsa silinir gider. Hatta muhabbet ve aşk dahi belli ölçüde mülahazadan düşer ve derecesine göre A. Varlık kendi dalga boylarıyla müştakı sıkmaya başlar, başlar ve yer yer halvet arzusuna kapılır. Zaman zaman da ölüp gerçek vuslat duyma iştiyakıyla yanar tutuşur. Hem öyle bir yanar tutuşur ki, gayri ondan başka gözü hiçbir şeyi görmez olur. B. Müştak, cismaniyet ve beden rağmen kalbi ve ruhi hayatla öyle bir şahlanır ki, artık akıl onu frenleyemez, irade de yönlendiremez olur. Olur da tefrik ve temyiz gerektiren işlerde bile iltibastan kurtulamaz. Dudaklarından sık sık öyle bilmezdim ben kendimi, o ben miyim ya ben o mu dökülür ve ibadet-ü taat bir yana, dünyevi işlerde dahi hep şuhut ufuklarında dolaşır. C. Kalak kahramanına hicap belli ölçüde aralanıp da halvet yolunun belirli belirsiz görülüp hissedilmesiyle onda öyle bir maverailik meydana gelir ki gayrı bundan sonra o bir daha kurtulamayacağı ateşin pençesine düşer ve mahbubu hakikiye vuslattan başka her şeye karşı kapanır. Artık o muhip olduğu aynı anda mahbuptur. Yani hem sevendir hem sevilendir. Mürit olduğu aynı anda murattır. Hem isteyendir hem istenendir. Ve arandığı aynı anda da aranandır. Allah Resulü'nün vahiyle tanışmadan önceki hali, tabii kendi gelişme ve terakkisi içinde kalağın ilk iki nev'ine irca edilebilir ki, Yazıcızade Mehmet Efendi'nin konuyla alakalı uzunca bir manzumesinden iktibas ettiğimiz şu dupduru beyitler, bu hususu fevkalade bir selasetle ifade ederler. Nedendir ki ahsan içinde sürersin vahid? Nedendir mübarek zamirinde vardır melal? Cevap vermeyip bunlara tuttu gitti geru. Varıp halvetine yine eyledi intikal. Dedi, kalp müştak, nefsim eder ihtirak. Gözümden akar yaş, nedir hakimü uş la yezal. Kararım çu selb oldu, hiç takatim kalmadı. Ne kılsın dilaram çu canımda yoktur mecal. Çıkıp daha yüzünü turaba koydu secdede. Tazarru edip ağladı. Dedi, ey bizeval! Melekler görüp sızladı. Hur-i döktü yaş ki ilahi Habibin elif kametin kıldı dal.
Bilal-i Habeşi ve diğer ashab-ı kiram efendilerimizin de bu mülahazayı ifade eder güzel sözleri vardır. Gaden elgal ehabbete Muhammeden ve sahbe. Yarın ben dostlara Hazreti Muhammed ve ashabına kavuşacağım sözleri sadece onlardan bir tanesi. Kalak'ın zirvedeki sultanı da yine Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'dır ki, dünya bütün ihtişam ve debdebesiyle ayağının ucuna kadar geldiği bir dönemde o vazifesini bitirmiş ve iştiyakını ifade etme kertesine gelmiş, ulaşılmaz bir şahika insan olarak Allahümme Rafikal Ala diyerek, yani Allah'ım beni yüce dosta sana ulaştır diyerek mahbubiyet makamının gereğini yerine getirme arzusuyla bütün bütün mahbubu mutlaka yönelir ve nüzuller, oruçlar silsilesinin son halkasını mahbubiyet, sevgililik, Allah'ın sevgilisi olma makamı ve Muhammediyetin mahviyet ve Ahmediyete intikaliyle noktalar. Aleyhi ve ale alihi ekmelü tehaya mil es-semavati ve mil ard. Bu makale kısa bir makale ama derin ve anlaması kolay olmayan, hal olan bir makale.